Çok sert rüzgar, çok. Sevgili izleyenlerim, Seydi Yakup Tepesi'nden herkese merhaba. Evet. Ekim ayından itibaren öyle hatırımda Ekim en son buraya gelmiştim. Ekim veya Kasım ayı. Tam tahmin edemiyorum. O günden bugüne, yani güzden bugüne hiç gelememiştim. Evet, senenin ilk Seydi Yakup Baba'nın mezarını ziyarete geldik. Ve bugün Kadir Gecesi. Kadir Gecelerinde burada olmayı tercih ediyorum büyük çoğunluğu. Evet, şimdi şurayı bir şöyle bir gezdikten sonra Yakup Baba'nın, Seydi Yakup Baba'nın mezarına ne yapacağız? Gideceğiz. Birlikte okuyacağız. Öncelikle şurayı bir gezelim. Şimdi burada eskilerde yerleşim yeri olduğu için mezar kalıntıları vardır. Burada eski yerleşim yeridir burası da. Benim bu tarafa gelişim Soğanlı Dağları'nı size göstermek. Evet. Soğanlı Dağları.
Şurası Karakaya. Parakos ve Gökçeli'nin ortasında kalır. Çok yüksek, böyle göründüğüne bakmayın, çok yüksek bir zirvesi vardır. Oralar Kırklar Mescidi'nin zirveler. Dönelim şöyle. Evet, burada 8-9 tane rüzgar türbünü var. Ve herif ise dönmesin. Öyle rüzgar var. Öyle diyeyim ben. Herif ise dönmesinler burada. Tam faaliyete de geçmediler. Herif ise dönmesin. Evet. Bu akşam buradayız inşallah. İnşallah bu akşam buradayız. Artık her taraf yeşerdi. Gördüğünüz gibi ben de hemen hemen 6 ayın üzerine yeni geliyorum. Ben sezonu burayla her zaman açarım. Sezonu burayla açarım her zaman. Vay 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 maşallah. Vay maşallah. Evet. Şöyle bir babanın mezarına doğru bir gidelim. Allah razı olsun. Bütün geçmişimizden. Bayburt, Evliyalar şehri. Bayburt, sahabeler şehri. Evet, Seyitler şehri. Buradaki mübarek de Seyit. Hicrani Baba'nın geçenlerde Hicrani Baba'nın Seydi Yakup hakkında, Seydi Yakup Hazretleri hakkında söylediği dörtlüyü sizlere ve sizler için ben almıştım. Çamlıkoç köyünden, hacıdan almıştım, söyletmiştim. Evet, Lokman diyor buna, Lokman diye hitap ediyor. Lokman diye hitap ediyor Hicrani Baba. Aynen öyle. Aynen öyle. Evliyalar şehri Bayburt. Evet. Ovamız yeşermiş, yeşermiş. Bu senenin ilk şeyi. Şöyle üstten de bir göz atıp babanın yanına geçelim. Özledim, hasretlik gidecek, heyecanlıyım. Evet. Şöyle ovayı bir şey yapalım. Konursu.
Evet. Türbeye geçebiliriz. Türbeye geçebiliriz. Az önce bir tane çakmak aldım. Basit bir çakmak. Konursu'dan, bir marketten 5 lira istedi. Çok yakışıksız bir fiyat. Bir çakmak 5 lira. Allah sonumuzu hayırdır. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Seydi Yakup mezarımız. Sevgili izleyenlerim, her buraya geldiğimde yani şablonu şurada biraz bir şeyler kalsa şablon oluşturup bunu çıkarmayı düşünüyorum ama gittikçe de her kış şu an 5-6 yıldır yediği kar, yağmur, su iyice yıpranmasına neden oluyor. Gittikçe gidiyor. Gittikçe gidiyor ve kitabeler ne yaptı? Kaybolmak üzere. Yoksa bunun şablonunu ben çıkarırım. Mumlu kağıttan şeyden. Onun usulünü öğrendim. İnşallah çıkarmayı başarırım. Ama ne kaldı ki neyi çıkaralım? Ne kaldı ki? Evet. Ne kaldı ki? Şuraya ziyarete gelen hemşehrilerim lütfen bayrak getirsinler buraya. Bayrağı artık yoktur. Kış boyu ne yapmış? Şey yapmış. Evet, Evliyalar şehri Bayburt dedik. Seydi Yakup. Burada çok ulvi bir hava vardır. İnsanlar buraya geldiği zaman ispatlıdır bu, şahitlidir. Ne yapar? Huzur bulurlar, rahatlarlar. Şöyle pamuk gibi geriye döner giderler. Onun için çok önemli bir mekan burası. Ziyaret etmeden geriye durmayın. Evet. Sevgili hemşehrilerim, ben bu akşam Kadir Gecesi, Kadir Gecemizin bütün İslam alemine, insanlığa, ülkemize ve ilimiz Bayburt'a, Bayburtlulara hayır getirmesini Yüce Mevla'dan diliyorum. Nerede, nerede izleyenim varsa, takipçim varsa, evet, bu Ulvi Tepe'den onlar için Rabbimden, Yüce Mevla'dan hayır diliyorum. Bu Kadir Gece'nin yüzü suyu hürmetine hayır diliyorum. Rabbim ne muratları varsa versin. Rabbim hastalarımıza şifa versin. Borçlularımıza ödeme kolaylığı nasip etsin. Kimin gönlünden ne geçiyorsa Rabbim gönlüne göre versin. Kötülere de fırsat vermesin. Rabbim kötülere de fırsat vermesin. Kandiliniz mübarek olsun. Bu fakiri de gönlünüzden bu gecede eksik etmeyin inşallah.